Sıddık, söyle bakalım şu andaki videodan Cenab-ı Hakk'ın varlığını ve birliğini ispat eden, kainatı terbiye eden, terbiyecilik sıfatıyla Allah'ın varlığını bize ispat eden bir arının Cenab-ı Hakk'ı tanıtması noktasında, bildirmesi noktasındaki delillere örnekler nelerdir? Söyle bakalım.
Hocam mesela kovan 35 derecede olması gerekirken yani olması gerekiyor ki bal orada şey olsun hocam.
Bal oluşsun veya
Bal oluşsun. Eğer 30 derecede olursa hocam kovanı ısıtmak için hocam titrerler.
Tamam.
Eğer 40 derecedeyse falansa kovanı sıcak tutmak, kovanı soğutmak için de kanatlarını çırpar hocam mesela.
Bu yaptıkları işten biz ne anlıyoruz?
Hocam mesela 35 derece olduğunu nereden bilsin yani?
Ellerinde makine mi var, cihaz mı var değil mi?
Evet hocam yani
Termometre yok değil mi?
Evet hocam.
Güzel. Başka bir delil? Kim söylemişti? Söyle.
Hocam mesela hocam arı bal yaparken hocam içindeki zehire karıştırmıyor hocam balı.
Tamam, güzel.
Ve hocam
Yani dört tane vücudunda şeyde karnında dört süzgeç var. Dört süzgeçten geçirdikten sonra aynı yerde iğnesi olduğu halde, zehirli bir iğne olduğu halde karıştırmıyor. Arı bu mühendislik ilmini okumadığı halde bunu bilmiyor. Demek ki ona Cenab-ı Hak ilham ediyor. Söyle.
Hocam mesela arı o polenleri toplarken o tüyleri sıkı bir şekilde hocam Allah-u Teala şey yapmış hocam. Sıkı bir şekilde birbirine yaklaşmış polen sıkışsın arasında diyor hocam.
Tamam. Tüyleri çok hem polen topluyor hem de çok sık ve mükemmel bir şekilde yaratılmış. Bir yerden bir çiçekten başka bir çiçeğe polen taşıyıp onun neslini devam ettirsin diye. Söyle Yiğit.
Hocam
Ne diyeceksin? Bir şey mi diyecektin? Söyle bakayım.
Hocam şimdi kelebekten böceklere, böcekten hayvanlara hepsi kendi görevini nereden biliyor? İnsandan daha mı zekiler?
Evet. Demek ki o zaman bu da onu gösteriyor ki Cenab-ı Hak onlara ilham ediyor ve onları talim ve terbiye etmiş değil mi? Söyle bakalım Süleyman. Geliyorum Yusuf Ali.
Hocam mesela bir tane arı gidiyor hocam bir tane çiçeğe, o çiçeği alıyor balı şeyini poleni ama o çiçeğin aynısından bitmeden bir türlü diğer çiçeğe gitmiyor hocam.
Çok güzel. Yani aynı cins çiçeklerden polenleri toplamadan başka bir çiçeğe geçmiyor.
Hocam, gülü alıyor, polenini topluyor ama o civardaki tüm polenleri, gül polenlerinin hepsini almadan gitmiyor.
Demek ki eğer demek ki o bitmeden başka bir türe geçerse ne olur o zaman?
Hocam yani
Aşılanma olmaz ve onların nesli tükenir. Söyle bakayım Yusuf Ali.
Hocam mesela arının bize bal yapması için hocam arının merhametli olması lazım. Ama hocam arı bizi yani tanımaz bilmez.
Tanımaz, bilmez, değil mi? Aklı yok, fikri yok.
Her yakaladığı zaman dikeniyle sokmaya çalışıyor.
Evet, iğnesiyle ne yapıyor? Hiç acımıyor, değil mi? Evet, güzel. Demek ki ona bunu ilham eden birisinin olduğunu gösteriyor. Söyle bakalım.
Hocam yeni doğan bir arı hocam nereden biliyor? Biz yeni doğduğumuzda hocam hiçbir şey bilmeyiz. Daha yürümeyi öğrenmeyi, yemek yemeyi, her şeyi öğrenirken yeni doğan arı hemen işe başlıyor hocam.
Evet, güzel. Çok güzel. Yani yeni yaşı bir günlük bir arı arkadaşlar bir günlük mesafe yola gidiyor. O bir günlük mesafe yolda ne yapıyor? Bir çiçek topluluğu gördüğünde o çiçek topluluğundan poleni alıyor. Bir günlük mesafe tekrar geri gidiyor. Elinde navigasyon yok. Yol işaretleri, levhaları yok değil mi gençler? Bu kadar bilgisi, ilmi olmadığı halde bunu nasıl yapıyor? O zaman ne diyoruz? Cenab-ı Hak yaptırıyor. Hatta bulunduğu yerdeki çiçek topluluğuna gittiği arıları, gittiği yerdeki arı kovanlarını oraya götürmek için ne yapıyor? Güneşin açısına göre değişik akrobatik hareketlerle bütün sürüyü oraya götürüyor. Evet, söyle bakalım Ömer.
Hocam mesela bir gün polen falan topladığında belki yolu kaybetmiyorlar ve insanın daha kolay.
Hı. Yani hiçbir şekilde zaten yok, değil mi? Bir karışıklık yok. Yolu kaybetmezler, şaşırmazlar. Yani hangi polen, hangi çiçekten hangi poleni nasıl alacaklarını. Demek ki yani aklı olmayan, fikri olmayan, şuuru olmayan, ilmi olmayan bir hayvan bunu bilebilir mi? Bilemez. Demek ki ne diyoruz? Ona bunu yaptıran birisi var. Değil mi gençler? Evet. Söyle, başka hatırına gelen var mı? Kaç tane delil vardı? Söyle Ömer.
Hocam mesela bir tane arı bir tane çiçeğin işini bitirmeden diğer çiçeğe geçmiyor.
Evet, güzel, onu söyledik.
Hocam.
Başka?
Hocam.
Bir dakika, Sıddık söylesin. Hamza sen, dur, Hamza söylemedi. Hamza sen söyle.
Hocam mesela hocam arıların veya hayvanların hocam aklı ve şuuru yok hocam. Ama bizim aklımız var hocam. Biz mesela bir yere gittiğimiz zaman karıştırıyoruz hocam yolları ama hocam arılar mesela yaptıkları bal kovanları var ya hocam, onları bile karıştırmıyorlar hocam.
Evet, geri döndüklerinde girdikleri bal kovanlarını, kendi yerlerini karıştırmıyorlar. Evet. Hiç söylemediğimiz bir delil var mı? Söylemediğimiz.
Söyleyeyim mi hocam?
Söyle Sıddık.
Hocam mesela arının fani bir hayatı var hocam. Bir iki hafta.
Tamam.
Mesela ama bir iki hafta şey zevkini çıkaracağını hocam yeni doğacak arıları için çalışıyor hocam mesela.
Ha, dünyaya gelmesi için gayret sarf ediyor değil mi? Tamam.
Evet hocam.
Tamam, söyle. Ali Said.
Hocam mesela hocam komando hocam binadan iple aşağı sarkıyor hocam. Mesela onu bir örümcek her gün yapıyor ve her gün yapa yapa artık o kadar hem inip hem çıkıyor hocam hızlı bir şekilde. Ağlarını çok hızlı örüyor hocam.
Yani bir komando örümceğin yanında hocam şey olur.
Evet, komandolar terbiye ve talim gördükleri halde değil mi? Tamam arkadaşlar, kısmi olarak güzel. Şimdi dersimizi bir dahaki derste belki toparlarız. Tamam.
Tek bir şey. Hocam tek bir şey. Hiç kimse söylemedi.